Otobüsler için yan koltuk ve aile tarifesi yolda. Buna göre yanında boş koltukla seyahat etmek isteyen yolcu yarım bilet parasıyla ikinci koltuğu boş tutabilecek. Aile bireyleri için de %20 indirim sağlanacak. Erzurum'a gideceğiz şimdi ve ayrıntıları A Haber ekibinden Mehmet Geçgel'den dinleyeceğiz. Mehmet, söz sende.
Evet Banu, koronavirüs salgını nedeniyle şehirlerarası otobüslerde, otobüs firmalarında bir süredir devam eden %50 yolcu kısıtlaması İçişleri Bakanlığı'nın 8 Mart'ta yayınladığı genelgeyle kaldırılmış. Şehirlerarası otobüs firmaları da tam kapasiteyle hizmet vermeye başlamışlardı. Ancak vatandaşlar virüs bulaşacak endişesiyle özel otomobillerini kullanmaya devam etmişlerdi. İşte bugün açıklanacak kampanya ile otobüs şirketleri yeni bir uygulamaya geçiyor. Şehirlerarası otobüslerde %50 yolcu kısıtlamasının kaldırılmasının ardından yolcu sayısını arttırmak isteyen otobüs firmaları yan koltuk ve aile tarifesi başlatıyor. Pandemi endişesiyle toplu taşıma yerine otomobillerini tercih eden yolcuları otobüslere çekmeye amaçlayan kampanyayla artık vatandaşlar yanında birinin oturmasını istemiyorsa eğer, ben tek gitmek istiyorum derlerse %50 bilet parası ödeyerek o bileti de satın alabilecekler. Aynı zamanda yanında aile fertlerinin oturmasını isteyen, aileleriyle seyahat edecek vatandaşlar da %20 indirimle seyahat edebilecekler. Örneğin ben burada oturmak istiyorum ve seyahat edeceğim. Buraya geldim. Bu koltuğu satın aldım ve yanımda tek seyahat etmek istiyorum. İşte bu koltuğu da %50 indirimle satın alabiliyorum. Yanımda eğer bir aile bireyim varsa %20 indirimle de ona bilet satın alabileceğim. Kampanya bu hafta bir firmayla İstanbul'da başlıyor ve önümüzdeki hafta içerisinde de önümüzdeki haftada tüm firmalar bu kampanyayı gerçekleştirecekler. Vatandaşların otobüslerdeki yoğunluğu da tabii koronavirüs tedbirleri kapsamında gerçekleşecek. Önlemler, tedbirler alınarak vatandaşlar seyahatlerini gerçekleştirebilecekler. Kampanyanın bu hafta içerisinde başladığını, bugün itibariyle duyurulduğunu ifade edin ve önümüzdeki hafta tüm firmalarda bu kampanyayı uygulayacaklar. Bir kez daha altını çizelim. Yanında tek seyahat etmek isteyen ve tek başına gitmek isteyen vatandaşlar %50 indirimle yan koltuğu da satın alabilecekler. %20 indirimle birlikte de aile bireylerine de bilet satın alabilecekler. Kampanya önümüzdeki hafta içerisinde de tüm firmalarda uygulanmaya başlanacak diyelim ve söz tekrar merkeze bırakalım.